Selam arkadaşlar, Synox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pro League Soccer oynuyoruz. Ve arkadaşlar Türkiye Ligi'nde 3.'den başlıyorsunuz. 3. Lig'den 1. Lig'e kadar. Ben Kayserispor'u seçtim. En düşük yıldız oydu. 2 yıldızdı. Ve kendime göre de düzenledim. Spor yaptım ismimi her zamanki gibi. Formaları falan da düzenledim. Neredeyse hepsini aynı yapmışım da neyse bir şey olmaz. Hemen vakit kaybetmeden ilk maçımıza geçelim. Eskişehir vs Ufuspor. Evet, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz bu formalara giyelim. Onlar da siyah forma giysin. Ve ilk maça Eskişehirspor başlıyor. Marcel. Şimdi aldık Manuel. Manuel. Manuel Vites. Şimdi verdik Wilfried. O da aradan bıraktı. Şut ve 1-0. 4. dakikada Deniz'le Deniz atıyor. Ufuspor erken buldu golü. Çok güzel, erkenden attık. Paul. Arkadaşlar bir de Mobile League Soccer vardı. Mobile Soccer League vardı. Onda başlamıştık Ankara gücünü alıp. O seriyi buradan devam ettireceğim arkadaşlar. Bu oyundan. Bu da onun işte bir üst modeli gibi bir şey. Buradan devam ettirmeyi planlıyorum. Carlo şimdi çekti, verdi pası. Aynı yer, aynı atak, aynı kişiden gol. Deniz 13. dakikada atıyor. Ve arkadaşlar şuradan oyunu durdurayım. Bu oyunda da şöyle görmüş olduğunuz gibi oyuncularınızın ne yaptığına bakabiliyorsunuz. Birazdan ortalamasını da verecek. Yani oyuncunun 7.5 falan var ya, onu da verecek. Ona göre yapacağız. Bu arada Carlo topu aldı. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Vurdu kaleci. Ah be ya, sert vurmadım. Yavaş vurdum. Orada arada kaldım. Kaleciyi çalım mı atsam yoksa vursam mı diye. Atamadım. Manuel. Şimdi Deniz aradan oynadı. Çok güzel bir ara pas. Emre, Emre, Emre. İçeri girmelerini bekledi. Verdi. Manuel vurdu. Defanstan sekti. Şimdi Thiago. Kalecisine döndü Santos. Baskı yapamadık. Gustavo. Hadi al onu. Paul. Dan. Bir oraya bir buraya gidiyorlar.
Alırsın. Alırsın. Az daha zorla. Şimdi kaydı kaldık. Nanuel Deniz'le oynadı. Deniz şimdi orada kaçırdı, gördü. Birebir gökkuşağı deneyeceğim. Aha. Ah be. Ne güzel birebir yapmıştım. Şimdi korneri şuraya doğru kullandık. Bir orta şut, kaleci kurtardı. Ya gökkuşağı çok güzel geçmişti. Ama işte kaleci tokatlayınca olmadı. Şimdi Dan aldık şimdi topu. Verdik Yasir. Kaçırdı, tuttu mu tuttu. Carlo attı çalımı. Carlo gidiyor. Çekti topu. Gönderdi. Geçmedi. Dan giriyor. Şimdi Nanuel yetişmeye çalıştı. Onu bıraktım. Nanuel aldı. Çekti topu. Verdi aradan. Ama taç. Oraya yaklaşamıyorum ve ilk yarı bitiyor. 2-0 önde girdik. Ve ikinci yarıdayız. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Carlo verdi. Bir pas oradan Gustavo. Tekrardan kaçırdı. Olmadı. Gustavo aldı şimdi. Verdi pasını. Deniz'in önüne doğru. Deniz çaldı rakibinden. Vurdu, kaleciden sekti be. Şimdi Wilfred alamadı. Gustavo vurdu ve gol. 3-0. Top nasıl gitti öyle? Bir daha bakacağım. Pek anlamadım. Kaleciye çarpan top ağlarla buluşmuş. Şimdi tekrardan almaya çalışacağız ve sarı kart. Bu oyunda sarı kart falan da var ya, o da hoşuma gitti. Şimdi Vertel. Şimdi aldık. Allah olmadı. Dan. Ramazan kaydı alamadı. Şimdi Mehuen kaptırdı, kaleci Silviu. Gönderdi ileriye doğru. Şimdi dindik. Carlo. Carlo attı çalımını. Carlo aradan girdi, giremedi. Kaydık, alamadık. Bir kere daha kaydık, olmadı. Ayağını koy. Koy ayağını, olmadı. Şimdi Ramazan kaydı, o da alamadı. Evet, demek kaymamak lazım böyle. Şimdi gönderdik, geçmedi.
Dan Mehoen aldı. Pasını gönderdi. Ramazan'dan sekti top ve dışarıda. Direkten dışarı çıktı. Verdik pası Yasir. Mehoen. Karla. Karla. Geçti rakibini Karla. İçeri doğru giriyor. Yaptı ortasını. Deniz vurdu. Gol yok. Şu mesajlar da sürekli gelip gelip duruyor var ya. Sinir oluyorum. Bir saniye. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Derken kaptırdık. Bir orta Ramazan aldı şimdi. Ramazan verdi pasını. Gustavo Deniz'le oynadı. Deniz gönderdi Emre. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Emre. Emre içe doğru girdi. Gittikçe içe doğru girdi. Çekti topu. Bir daha çekti. Vurdu. Defans. İzin vermedi. Dan. Arkadan müdahaleye yetişemedik. Mehuen aldı şimdi. Şimdi gönderdi Deniz. O da aradan bıraktı Emre. Şimdi gole mi gidecek, pas mı verecek? Gole mi gitsem? Vurdum. Sonradan geldi ya. Ve ben basamadım. 90 artı 4 verdi hakem. Faul yaptılar. Sıkıntı yok. Verdik. Gönderilen top. Filtre vurdu. Kaleci çıkardı. Güzel şuttu ve maç bitiyor. 3-0'la aldık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 9.0 almış Deniz. Ondan sonra en yüksek 7.4 ile Gustavo, 8.1 ile Carlo var. Reklam. Anlamış olduk maç bitince reklam geleceğini. Evet, 3 golden sonra birinciliğe yükseldik ve hemen vakit kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. Ufu Spor'un rakibi Düzyurt. Buralara geç. Buralara geç. Onlar kırmızı giysin. Biz bu formayı giyelim. Ve maça onlar başlıyor.
Ve Carlo maç başlar başlamaz sarı kart yedi. Vladimir. Şimdi Gustavo kaydı alamadı. Vladimir gidiyor. Gole mi gidecek? Dimitrios verdi pasını Ramazan. Şimdi gönderdi, geçmedi. Manuel bıraktı Emre. Emre oynadı Deniz'e. Deniz de oynadı Vitrife. Oradan da Carlo. Carlo gönderdi içe. Deniz, gelmedi top. Şimdi Yasir kaydı aldı. Carlo verdi pasını Viltref. O da bıraktı Deniz Koşa. Çok güzel pozisyon olacak. Şimdi kaydık ama hala top onlarda. Arthur ceza sahasına girdi, Ramazan yaptı müdahalesini. Şimdi gönderdi Emre. Emre kaybetti. Offside. Şimdi gönderilen pas Markio engelledi. Şu ileriyi engellemeseler var ya. Şimdi Dimitrios. Emre. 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 Gönder Deniz. Şunu çekti. Kaleci direkt. Kaleci artı direkt. Şimdi Dimitrios. Tekrar Emre. Yanlışlıkla basmış bulundum. Samet. Arthur. Dimitrios kaydı. Büyük bir fake yedi. Şimdi Vladimir. Arthur. Kaydık ve aldık. Çekti topu. Verdi pasını. Şimdi gönderilen top Deniz alamadı. Nanuel aldı. Nanuel. Nanuel aradan oynadı Emre. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Emre çekti topu. Vurdu. Korner. Şimdi gönderilen orta. Bir kafa, yine kaleci. Çıkmadı top. Nasıl çıkmadı ya? Şimdi Dimitrios. Ramazan. Gönderdi. Ben kaydı Ruby.
Hadi ya. Arkaya çok efsane kaçırdı. Arthur gidiyor. Tamam, önünü kapattık biz de top. Şimdi gönderdik ama ilk yarı bitti. Ha, oyuncu da değiştirebiliyoruz. Şu anlık kalsın. Ve ikinci yarıya da biz başlıyoruz. Carlo. Gustavo. Gustavo. Gustavo çekti topu. Gustavo vurdu. Çok efsane şut değil miydi? O nasıl direkten döndü ya? Aşırı güzel şuttu. Arthur, Vladimir, kalecisi Silvio. Silvio değil miydi bunlar ya? Şimdi Wilfred. Carlo gelmedi. Şimdi Dimitrios. Bugün verirse inşallah pas atağa çıkacağız. Deniz aradan oynadı. Geçmedi. Vladimir. Gönderdi Arthur. Şimdi Yasir. Silvu attı. Vitrev kaybetti. Nanuel alamadı. Nanuel alamadı. Ya yeter dedi Ramazan. Erken kaydık. Ramazan aldı. Bu maç beraberlikle bitmesin. Şimdi Yasir. Verdi pasını. Carlo. Carlo. O da verdi Deniz. Deniz de Emre'yi kaçırdı. Emre aldı topu. Emre gidiyor. Çekti topu. Emre vurdu. Deniz'den sekti. Deniz çekil ayağımın altından ya. Bu maç size söyleyeyim arkadaşlar, 0-0 bitecek. Şimdi Gustavo. Ramazan. Yani basılı tutmuyorum ya. Bak yaptığım şu. Görüyor musunuz? Oyun donuyor arkadaşlar. 35 megabaytlık oyun takıldı.
Şimdi verdik Yasir. Gönderdi, hadi be geç be. Çok güzel geçti. Şut. 1v1'de kaleciyi geçmesi çok zor arkadaşlar. Kaleyi kaplıyor. Yani isteseniz de atamıyorsunuz. Çok zor. Yön bile verseniz atamıyorsunuz. Şimdi Nanuel. Son atak olabilir. Deniz kaçar mısın? Deniz. Deniz. Deniz ve 1-0. 89. dakika. Gördüğünüz üzere kaleciye çalma atıyor ve 1-0. Çok güzel. Burada maç bitiyor. 90 artı 5 verdi. Bari 2 ver ya, 90 artı 2. Şimdi kaydık Mehoen. Nanuel aldı. İkinci golü atar mıyız? Şimdi Vitrife. Verdi Deniz'e. Deniz geçemedi. Şimdi Nanuel ve maç bitiyor. Reklam izleyeyim, geliyorum. Hatta bir saniye. 7.3 almış Deniz. Ve arkadaşlar o az önceki maçta videonun son maçıydı. İkinci sıraya birinci sıradayız hala. İki maçımızda yendik. Deniz'in 89. dakikada attığı gol gerçekten bizim kaderimizi belirledi. Gelecek hafta Çorum'la oynayacağız. 3. sırada. Bir maç kazanmış, bir maç berabere kalmış. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.